Gelme.
Kızım. Kızım. Gel. Gel biz iki dakika konuşalım seninle.
İstemiyorum.
Damlacığım, babasının kuzusu. Bak senden gerçekten çok özür dilerim. Bugünkü hatamı telafi edebilmek için yarın gelsem okula olur mu?
İş işten geçti baba. Proje ekibi dağıldı. Normal bir ekip değildi onlar, anlıyor musun? Seçmendi. Sınıf başkanı olabilmem için kim oy verecek şimdi bana?
Bir tanem istiyorsan bak ben diğer arkadaşlarını arayayım, teker teker özür dileyeyim. Anlayışla karşılayacaktır onlar da yani.
Baba artık arayabileceğin bir arkadaşım yok diyorum sana.
Hiç mi yok? Hiç mi arkadaşın yok senin bir tane bile mi?
Yapma şunu.
Kızım bak şimdi küçüksün, anlayamayabilirsin. Ama bazen babalar böyle kötü bir gün geçirip bazı şeyleri unutabilirler. Bu onların kötü bir baba olduğu anlamına gelmez.
Ecemsu'nun babası neden unutmuyor? Adam Katar'dan geldi sırf kızına söz verdim diye. Benim öyle babam olsa bırak sınıf başkanlığını, okula müdür olurum, müdür.
Katar'da ne yapıyormuş ki Ecemsu'nun babası? Şu şey yapalım kızım. Şimdi sen kıyafetlerini değiştir, yemeğe gel. Ha? Gelmezsen annen çok üzülür. Hadi bakalım. Yağmur, kızım benimle gelir misin?
Nereye baba?
Oğulcan'la konuşmamız lazım.
Benimle ne alakası var?
Bazen bu soruyu ben de kendi kendime soruyorum. Benimle ne alakası var diye. Kan bağları bizi birbirimize bağlıyor diyorlar.
Ya babacığım o anlamda demiyorum. Ben Oğulcan'la ne konuşacağım onu diyorum.